Apo?
Merhaba. Müsaitsen konuşabilir miyiz?
Tabii gel içeri.
Teşekkür ederim.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok çok şükür.
Ay ne olur Pinko yemek yediğimizi öğrendi falan deme. Ben artık evleniyorum zaten, beni salın.
Evlenme.
Ne?
Evlenme, ben boşanacağım.
Anne, bu ne böyle resmen ziyafet?
Baban son zamanlarda epey bir gerildi. İşte azıcık morali düzelsin diye sevdiği yemeklerden yapayım dedim.
İyi yapmışsın.
Hayat sen Revani'ye bak hadi, ben hallederim buraları.
Tamam abla.
Babanız gecikti, bir arayın bakalım, toplantısı falan mı vardı?
Ben bugün hiç görmedim anne.
Nasıl görmedin?
Ben de görmedim ama odasına da gitmedim. Bütün gün toplantılarım vardı.
Bismillah. Bir arayın bakalım.
Arayayım anne ben.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı.
Kapalı mı? Oğlum baban telefonunu kapatmaz ki hiç.
Anneciğim şarjı bitmiştir. Gelir birazdan, merak etme.
Ay bir şey olmasın.
Ay ne olacak canım, trafiğe takılmıştır.
Sen de bir ara bakayım Fatih.
Anne abim aradı ya, kapalıymış telefon. Neyse tamam arayayım.
Ara, ara, ara.
Yok. Hala kapalı. Hayır, şoförü de almamış. Konuştum.
Ay Allah'ım, kesin bir şey oldu. Ay bu adam kalp krizi geçirip de böyle bir yerlerde yığılıp kalmasın.
Anne Allah korusun, o ne biçim laf?
Ay hemen telaşlanmayın.
Kızım normal bir şey değil ki. Babam bir saat gecikecek olsa hemen arar. Ay Allah'ım Allah'ım, kocama bir şey olmasın. Ne yaparız o olmadan? Evimizin direği.
Anneciğim. Lütfen bir sakin olur musun?
Anneciğim ben sana bir su getireyim.
Ne oluyor Nilay?
Ali Cabbar teorimiz fos çıktı Mustafa.
Ne diyorsun yine Nilay ya?
Ya baban niye yok hiç düşündün mü?
Yani başına bir şey gelmiş olmasın, anneme söylemedim ama.
Ay dua edelim de başına bir şey gelmiş olsun Mustafa.
Selamun kavlen. Senin benim babamla derdin ne Nilay?
Ay sen delirtirsin insanı. Baban sevdiğine kaçtı anlasana.
Ne? Sen iyice kafayı sıyırdın ha.
Ben de öyle olmasını dilerdim ama değil. Baban kesin Alev'le.
Sus. Sus, bunu kimse duymasın. Hele annem hiç duymasın. Kahrından ölür kadın.
Tamam susuyorum ama bak benim dediğim çıkacak göreceksin.
Oh, Allah'ım tez elden haber gelsin. Şekeri var, tansiyonu var.
Anneciğim al su iç biraz.
Ver çocuğum.
Heh. Yusuf abi.
Yusuf mu?
Yusuf abi.
Yusuf? Hayırdır inşallah, kötü bir şey mi?
Telaş edecek bir durum yok. Ona haber vermeye geldim. Abdullah Bey'in bir işi çıktı. Gecikecekmiş. Beklememenizi söyledi.
Sen konuştun yani onunla.
Evet, konuştum.
Ya Abdullah Bey'in telefonu kapalı. Nasıl ulaştın?
Yok, yani şimdi değil. Çıkarken bana haber vermişti. Telefonu çekmiyormuş da.
Şoförü de almadı.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, hayırlı akşamlar.
Hayır yok, bu Yusuf yalan söylüyor.
Niye yalan söylesin anne? Ne biliyorsa geldi anlattı adam işte.
Ne anlattı oğlum? Eveledi geveledi gitti. Ay yok, bir şey var, bir şey var eminim ama bana söylemiyor.
Ya da söyleyemiyor.
Nilay sen de başladın yine. Kadın zaten perişan, senin dediğin lafa bak.
Yusuf abi. Yusuf abi. Abi ne oluyor?
Yok bir şey Fatih.
Abi babam nerede?
Gerçekten bilmiyorum. Şirketten çıkarken bana talimat verdi.
Hı. Kaçta çıktı şirketten?
Saati tam olarak bilemiyorum. Ama herkes gittikten sonraydı.
Görüşürüz.
Abi, bir şey varsa bana söyle.
Bilmiyorum Fatih. Tek bildiğim iyi oldu. İşi bitince gelecek. Ben gideyim artık. Hayırlı akşamlar.
Ha, Yusuf'u eve yollamak ne demek? Sen 40 yıldır böyle bir şey yapmamışsın. Hem telefon kapalı. Nasıl ulaşıyor ona?
Anne çıkarken söylemiş ya işte.
Benim telefonumu ver bakayım, benim telefonum şurada.
Anne daha yeni aradık, kapalı ya.
Amcanı arayacağım.
Hayırlı akşamlar yenge.
Ömer yetiş.
Ne oldu?
Abin ortalarda yok. Ya Yusuf'u yollamış eve, haber göndermiş gecikeceğim diye ama yok, yalan söylüyor Yusuf.
Ne?
Vallahi sen gel hadi hemen buraya, ben hiç iyi değilim. Abin kayıp.
Yenge tamam sakin ol, ben hemen çıkıp geliyorum, merak etme.
Heh, gel.
Anne su iç biraz.
Ne olmuş ya?
Yengem arıyor, ağlıyor. Abim ortada yokmuş.
Ne?
Hadi hemen çıkalım. Yoldan da Yusuf ararız. Allah Allah.